İlhan Bəyin kalbim çırptı.
Çırptı.
Kalbi.
Arkadaşım Türkiye'de yaşayır, zəng elədim. Dedim mən hökmən gedirəm ora.
Hökmünü mü?
Hökmən, yəni
Hemen.
həmən.
Hemen.
Hökme hemen mi demek?
Daha, evet, elə.
Tamam. Hökmen evlenin inşallah.
Öğretmen iş.
Tamam, bu arada ben bunları yazayım.
Yaşıma takılmasın, məni dinləsin, qovuşaq, inşallah.
Tamam. Ablacığım sende öyle bir tarz var ki sen de takılma, tamam mı, bir hatamız olursa. Kaşı kaldırıyor. Hökmen hemen demek.
Evet.
Hemen not alayım.
Evlenmek, evlenmek.
Evlənmək, ərə getmək, ərə getmək, ərə getmək.
Ele gitmek. Ere mi, ele mi?
Ərə, ərə,
Ele.
Ele, ele.
ərə.
Hökmen ele gidin inşallah.
Öğretmen. Erkekler de mi? Diyor.
Erkekler de mi ele gidiyor?
Evlənir erkəklər.
Kızlar ele gidiyorlar.
Ərə gedir, erkəklər evlənir.
Evlenir peki.
Evlenir. Ha.
9 yıl önce eşini kaybettin, yalnızsın. İlhan Bey'i gördün, ahan da diyorsun burası.
Evet, yan.
Aha anladım.
Qəlbim sevdi. Xoşuma gəldi çox. 9 ildə bir erkəkdən hələ xoşlanmadım.
9 yıldır. Ama ilk defa bu beyefendi.
Xoşlanmadım. İlk dəfə
Yaşa takılmasın dediniz.
Evet.
Yaş kaç?
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Buyurun.
İlhan abi değişime gitti acaba ondan mı? Ondan sonra mı etkilendiniz, ondan önce mi?
Yox, mən ondan öncə bəyəndim.
Sonra daha mı çok beğendiniz?
Bilmədim o dəyişməyə gedib. Həmən arkadaşımı Türkiyədə aradım. Mənim bəxtimə bax deyirəm, İlham getdi. O da deyir, sıxılma, dəyişməyə gedib. Anlamadım mən nə deyim.
Anladım.
Mən dəyişməkdən...
Sen aradın, İlhan'ı göremedim programda.
Yo, İlhamı gördüm, bəyəndim, arkadaşıma zəng elədim.
Gördün.
Dedim, mənim üçün Türkiyədə belə.
Benim için kapat onu.
<laughs>